En sonunda Optimus Prime Megatron geliyorum deyip Megatron her seferinde gariban gibi dövmesi, adamı rezil etmesi cidden benim zoruma gidiyor.
Geliyor. Kron geliyor, bir şeyler oluyor. Bu gökyüzüne portal açarken enerji çıkıyor, güçleniyor.
He.
Aç göz. Tüm enerjini yedin lan. Bir açıklık getirelim. Ustam canavarlar yükseliyor mu? Canavarlar yükselmeli mi? Sence?
Ustam canavarlar hiçbir zaman yükselmemeli bence. Çünkü onlar canavardır. Bunlar kahpedir. Bunlar şerefsizdir. Adidir, köpektir. Canavarlar neyine yükselecek?
Bugün o
Canavarlar alçalacak kardeşim. İnsanların önünde diz çökecekler.
ustam bugün o Optimus Primal kalkıyor, babasını bırakıyor. Bırakıyor gidiyor. Babasını bırakıyor. Gezegeni de yok ettiriyor Unicron'a. Lan madem bu kadar güçlüsün. Madem senin enerjine ihtiyacın yok. Girsene fight'a. Babanı tek bırakıyorsun Scourge'de. Ayıp değil mi lan? Son bak çok sinirlendim. Şimdi enerjon diye de bir şey tutturmuşlar. Eski filmlere bakıyorsun. Bu adamın yeni mi enerjona ihtiyacı var? Bugün bu Megatron yüzyıllarca buzların içinde kalıyor. Bak buzlar içinde kalıyor. Gidiyor çıkıyor herkese tek atıyor. Optimus da dövüyor.
Evet.
Hepsini dövüyor. Optimus'un bir enerjon açlığı var. Kardeşim yani o zaman kendine Prime deme. Prime deme ya. Hak etmiyor ustam, hak etmiyor. Bunu Scourge de söylüyor. Diyor ki oğlum sen nasıl bir Prime'sin? Yanlış mıyım usta?
Ustam bu Primal zaten. Prime değil ki. Böyle Prime mi olur kardeşim? Prime mal.
Tam Prime mal, evet ustam. Doğru doğru. Doğru bir noktaya parmak bastın usta.
Mal üstüne mal işte. Bu ne lan? Goril Prime mi olur?
Bilmiyorlar.
Tamam biz bak hayvanları severiz.
Yok gergedan geliyor.
Biz hayvanları severiz.
Tabii ona saygımız var. Ona saygımız var. Şimdi hayvanseverler demek istemeyelim.
Sonuna kadar saygımız var hayvanlara.
Durduk yere yanlış anlaşılmasın hiçbir şey. Ama kalk şimdi yani buna kim Prime dediyse aklından şüphe ederim ben.
Ama yani goril Prime olmaz kardeşim. Ha goril sen de kardeşim, goriller ailesine sahip çıkar.
Doğru.
Goriller ailesini kollar.
Bunu biz Maymunlar Cehennemi'nde gördük. Bunu biz Maymunlar Cehennemi 1'de gördük, 2'de gördük, 3'te gördük.
Gördük.
Hepsinde gördük ya.
Sezar'ı görüyorduk. Sezar.
Sezar düz maymun ama olsun.
Goril olmamasına rağmen bile bütün şeyini korudu yani halkını.
Evet.
Ustam bunlar elle tutulmaz gözle görülmez şeylerdir. Bak ben sana söyleyeyim. Bunun bir farkına varalım. Ne diyor? Diyor ki o Optimus diyor senin benim adım senden geliyor diyor. E kardeşim nasıl geliyor? Neye göre? Bu adam bok gibi. Sonra da bir işte Unicron geliyor, bir şeyler oluyor. Bu gökyüzüne portal açarken enerji çıkıyor, güçleniyor.
He.
Aç göz. Tüm enerjini yedin lan. Orada kalma daha.
Azıcık da bize bırak.
Miraç öldü. Miraç öldü. Kendini feda etti. O ne yaptı? Robot yaptı. Şey yaptı. Ulan madem sen bu kadar güçlüsün. Bak kimse vuramıyor şeye Scourge'e. Adam gidiyor robot kıyafet oluyor ya bizim. Neydi o reisin adı?
Robot kıyafet mi?
Unuttum. Ya şey var ya Miraç ölürken akıtıyor ya üstüne o adamın adı neydi? Alttaki.
Boş ver, Sonic diyordu işte.
Sonic mi? Ha işte o kod adı Sonic. Karıştırma onu.
Heh.
O gidiyor o kıyafetle şeyin maskesini çıkarıyor. Yüzünden şey yapıyor, attırıyor. Tekme atıyor. Yüzün maskesi düşüyor Scourge'un.
<laughs>
Ulan bir tane vuramadınız bak. Bir tane hit yemedi adam bak. Scourge o kadar sahne geçti. Bir tane hit yemedi. Adam maskesini düşürdü ya.
Mirage kendi düşürdü onu.
Nasıl oluyor? O bir şey yap. Çeşitli söylentiler var ustam şimdi düşününce. Ama maskem düştü diye söylüyor yani.
Tamam. Şey yapmıyor muydu ya? Mirage tekme atıyordu. Düşüyordu işte.
Mirage atmıyordu onu. O insan atıyordu.
Mirage atıyordu. <laughs> Usta.
Ustam insan atıyordu sanki ya.
İnsan atsın.
Ama sonuçta komutan kim?
Sonuçta küçük boylu biri atıyor kardeşim. Güçsüz biri atıyor.
Yani sen Optimus'sun lan, boyun var 5 5.80.
Bunu demek istiyoruz yani.
Boyun var 5.80 kardeşim. Sen tekmeyi sen atacaksın. Yumruğu sen atacaksın. Bir tane hit atamıyor. Bir bir. Nasıl oluyor abi? Bu adam nasıl komutan oluyor? Nasıl Prime oluyor? Eski Prime'lara bakıyorsun. Anasını satayım millete tek atıyor. Kimseye ikinciyi atmıyor. Ama bizim Prime'a gel bak ki gel gör ki enerjim yok. Gel dur biraz kendimi şarj edeyim. Oğlum sen elektrikli araba mısın ya? Sen bugün Transformers'ın. Yanlış mıyım usta?
Ustam. Asıl zaten kilit nokta Mirage. Mirage o tekmeyi attı. O Scourge gücünü maskeden alıyordu. Optimus o yüzden kolay yenebildi.
Benim gücüm maskeden gelir. Optimuslar vız gelir, tırz gider diye bir atasözü de var yani.
Doğru. Var.
Bunlar böyle şeyler ustam. Şimdi bir iyice yerimi alayım da. Çünkü asıl konuya giriş yapacağız.
Bumblebee öldü lan bu adam yüzünden.
Bumblebee öldü, geri geldi. Neymiş efendim? Yüksek bir enerji kaynağı. Onu da tabii ki gelecek o enerji kaynağı gelmezse olur. Da bırakın da ölsün adam akıllı ya. Bakın durun size bunu göstermem lazım.
Kardeşim enerji nasıl tekrardan diriltebiliyor ya? Bunların hiç mi ölmüyorsunuz oğlum siz? <clears throat> O zaman ölen biri her sefer diriltilir kardeşim.
Allah. Bugün
Bunda bir şey yok ki diriltmede.
baga sokmuşlar ustam enerjonu. Yersen.
Hazreti Ramos hoş geldin. Takip için sağ ol. Ne diyordu?
Yani ustam diyorduk ki baga sokmuşlar enerjonu.
He. Şimdi bu adam liderlik matrisini alınca her önüne geleni diriltmeyecek.
Evet. Diriltecek tabii.
E o zaman bizim hiç heyecanımız da kalmayacak film izlerken.
Yani tabii ki ölen herkesi geri gelir. Kimse ölmedi gerçi.
Yok efendim dur şunun kalbine vurayım. Yok efendim sokayım. Oradan şarjlayayım. Bir şeyler yapayım.
Doğru. Yok burun deliğine üfleyeyim. Bir şeyler yapayım. Kulağını temizleyeyim liderlik matriksiyle. Kardeşim böyle bir şey değil bu ya. O zaman gidin şeyi geri getirin. Ironhide'ı geri getirin anasını satayım. Hadi.
He.
Madem bu kadar teknolojiksiniz. Adam çürüdü. Gene de tozlarından getirin. AŞ'de liderlik Matrix'te tozlu. Ne oldu? Hak etmek gerekti.
Birden birleşti.
Bilmem ne. Ya.
Reis bizim ses böyledir. <clears throat> Biz şu an sinirli moddayız, o yüzden sesimiz böyle.
Ben, yani ben doğdum doğalı böyle. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Ustam baktığın zaman yani Optimus'u gene çok güçsüz gördüm. Bir enerjon aldı, şarj oldu elektrik tersten. Öyle bir güçlendi, Scourge'u dövdü bilmem ne bir şeyler ama yakışmadı yani kardeşim. Yakışmadı. Film boyunca artist artist konuştu. Hiçbir şey yapamadı. Sonunda da enerjonu alınca biraz vurdu.
Yok efendim yok edeceğim.
Başka da yok.
Yok efendim bunu yapacağım. Yok efendim şunu yapacağım. Lan gözünün önünde Bumblebee'yi öldürdüler.
Senin can dostunla can dostun adam
Yapamadın orada. Yok da yapamadın.
ne yapabilir ki? Yok balta sallıyor imkansız diyor.
Mirage gitsin sağda solda 31'e devam etsin. Öbürü gitsin başka bir şey. Bir tanesi motor yaramıyor. Küçücük.
Yok arsıyım ben diyor. Aslında arsıyım demek istemiyor. Asiyim demek istiyor.
Ya Asi de neyin Asi, sen punk rockçı mısın kardeşim?
İşte Optimus'a asi. Anladın mı usta?
Anladım. Onun söylentilerine gireriz.
Neymiş? Neymiş ustam oğlum, bunlar büyük organizmalar. Bunlar zeki yaratıklar. Bunlar yani teknolojiyi bilen adamlar biraz yani insan, çok insani gördüm. Yani Optimus tribe girmiş. Niye? İşte şeyime dönemiyorum. Gezegenime dönemiyorum. Cybertron'a dönemiyorum. Tribe girmiş. Lan sen lidersin. Biraz dik duracaksın.
Gezegenin batsın oğlum senin. Gezegenin batsın.
Gezegeni sana ihanet etti lan. Ha? Senin yaratıcım dediğin bugün yalan dolan hikaye seni kandırdı.
Kardeşim bu otobotlar şerefsizdir.
Onun
Bak Decepticonlar bir araya geldi, toplandı, gezegeni aldı. Hak etti ama bak.
sonuna kadar.
Adamlar dedi ki biz bu istemiyoruz kardeşim dedi, bu otobotların yönetmesini. Bizim gezegenimiz daha güzel olsun dediler bizim istediğimiz gibi. Çoğunluk Decepticon.
Bir de bunlar
5 tane otobot kalmışsınız. Gelmişsiniz bütün orduyla savaşacağız. Sonra
ustam, bir de bunlar sözde bu Prime, bir de asil bir de, anladın mı? Decepticonlara bak anasını satayım. Adamlar yani renk yok, bir şey yok. Ama en güçlü silahlar da onlar da. Lan oğlum siz de dönüşsenize. Lan bir tane savaş uçağı görmedim. Bir tane. Biri araba. Diğeri de araba. Hepsi araba. Bir tane o dördüncü bölümde bir helikoptere dönüşen gördük. O da aslında arabaymış.
Uçmaya korkuyorlar ustam.
O da aslında arabaymış. E kardeşim yani tamam, hadi aklınıza gelmedi. Hadi eyvallah.
Ya bu filmde de gördük uçan birini.
Hadi.
O da salak.
Ya ustam o da bu Iron ID yapan var ya, üçüncü bölümde gördüğümüz ölüyor. Böyle yandan saçları şey vardı ya.
Ha.
Sözde saç.
Ha.
Oymuş. Efendime söyleyeyim usta. Yani uçak değil. <laughs> Bari bir şey var. O da savaş uçağı değil. Kargo uçağı.
İnmesini bilmiyor, çıkmasını bilmiyor.
Yani hadi ustam aklınıza gelmedi. Tamam mı? Anlarız bunu. Eyvallah aklına gelmedi. Oğlum Starscream uçuyor. Hepinizi patlatıyor. Bir tanesi zaten helikopter. Savaş helikopteri. Bomba alıyor sağa solda. Bir tanesi tank. Bir tanesi zaten Megatron. O da ayrı bir şey. Hem yolda gidiyor hem uçuyor. Kardeşim siz de dönüşsenize. Savaş uçağı olsanıza. Yani bir savaş gemisi olunabilir. 5 kişi birleşip. Ki ikinci bölümde gördük. Mısır piramidini nasıl yok ettiğini gördük bir tane Decepticon. 5-6 tane robot bir araya gelip şey oldu. İçine yuttu piramidi, açığa çıkardı o güneş yok eden makineyi.
Peki yani ustam bu otobotlar geri zekalı mı?
Fallen. Fallen Reis.
Fallen reistir bu arada.
Bak aklıma geldi gene. Atamızdır, babamızdır. Transformers'ta ama.
Saygı duyarız. Saygı duyarız.
Saygı duyarız.
Ben şöyle bir oturuşumu düzelteyim. Fallen deyince
Fallen'dır yani bak adam yani zayıf mayıf ama yumruğu da pis. Yani ters de pis.
serttir. Serttir. Adam kendini bırakmamış.
Serttir. Optimus Prime de gelmiş şekil yapıyor. Yok efendim ben Fallen'ı yenersin onu tabii. Adam 90 yaşında. Yani şeye vuruyorum tabii.
Bir de bizim
Belki de 5000 yaşındadır. Hadi diyorum yani.
Jetfire'ın aletleri olmasa affedersin bok yanar ustam, ben sana söyleyeyim.
Adam yaşlı başlı. Gelmiş yaşlı başlı adamın kalbini söküyor. Ayıp değil mi lan Optimus? Elini öpeceksin oğlum sen Fallen'ın.
Yakıştı mı sana o parçaları almak?
Elini öpeceksin şerefsiz.
Yakıştı mı kardeşim, yakıştı mı? Hem kalbini sök hem yüzünü al, yüzsüz yap. Lan oğlum bu senin kardeşin, kardeşin.
Ki önceden de Prime'miş o. O da Prime değil miydi?
Ben de onu diyorum işte. Kardeşi.
Senin amcan, senin dayın, senin deden her şeyin lan o.
Senin büyük büyük atalarından biri.
Canın ciğerin oğlum senin o. <laughs>
Atalarından biri ilk Prime'lardan. İlk Prime'lardan ustam bu yan şey değil, yan sanayi değil Optimus gibi. Anasını satayım, enerjine bir tek Optimus'un ihtiyacı var zaten. Onun dışında herkes çok güçlü dövüşüyor. Bumblebee daha iyi dövüşüyor. Mirage daha iyi dövüşüyor. Optimus'a bakın, enerjinin bitti. Öyle bir şey olabilir mi?
Enerjinin batsın senin.
Yerin dibine batsın ya.
Maksimallar niye enerjon kullanmıyor?
Onlar işte diyor ki bir de Optimus Primal şey diyor. Benim adım senden geliyor yüce komutan diyor.
Gerçi, gerçi onlar daha çakal ustam. Gitmişler mekan nereye kurmuşlar? Enerjon Dağı'nın dibine.
Enerjinin üstüne. <laughs> Enerjinin dibine.
Enerjon Dağı'nın he, tam dibine, tam dağının dibine koymuşlar bir de.
Eteklerine. Ha,
Adamlar her gün çekiyor enerjonu. Optimus'a da bir şey demiyorlar tabii. Gariban.
tabii. Yok diyor işte buradaki enerjinin şey olması için diyor bir yüksek enerji lazım. Oğlum versenize enerjiyi, siz robotsunuz. İki tane jeneratör getirin ya.
He.
Bağlayın abi uçuca, gücü de verin beşiniz birden.
Ver abi bir elektroşok bir şey var oraya.
Elektroşok doğru. Biz bunu gördük. İkinci filmde gene gördük. Ajan Simmons elektrik veriyordu güvenlik görevlerine. Verin abi.
Çok zor bir şey değil.
Tam bilirsin yani bizim tabii ki Frankenstein'ın yapılmasında bayağı bir katkımız var biliyorsun. O metali vermesek yıldırım düşmez. Bir yıldırım, bir metal sizsiniz. Yıldırım çektirin abi, çöktürün. Yapın abi.
Ustam, bunların sistemi dandik.
Efendim.
Bunların kullandığı metal de dandik.
Ustam bunlar güncellemeler almamış. Ustam.
Bunlar çelik melik de değil. Bunlar başka bir şey. Vurdun mu kırılıyor direkt.
Güncellemeler almamışlar usta duyduğuma göre.
Ustam update gelmiyor.
O yüzden.
Cybertron'dan gittikleri için çekmiyor.
Ustam bunlar yani kaçta kalmış bu? Autobot 95'te kalmış bunlar. Yani daha Autobot 10'a geçememişler, anladın mı?
Windows XP yani ustam.
1995. Doğru, öyle diyelim, anlasınlar. Desteği kesmiş Windows. Gerçi 7'den de kesti ama
Her seferinde de kazanıyorlar ama.
nasıl yapıyorlar anlamıyorum.
Nasıl yapıyor ya? <laughs> Yani cidden.
Yani bunu sorgulamak lazım.
Efendim yok efendim dayanam. İki silah sıkam cephe savaşı. En sonunda Optimus Prime Megatron geliyorum deyip Megatron her seferinde gariban gibi dövmesi, adamı rezil etmesi cidden benim zoruma gidiyor.
Geliyor. Yok o kafasını yarısını yok edeyim. Yok o gidiyor hayatını kurtarıyor.
Megatron ne yapıyor? Meydanda bekliyor. Gel diyor Optimus diyor. Gel bak meydanda bekliyorum diyor.
Optimus ben buradayım kardeşim diyor.
O gelene kadar herkes bir tane yumruk atıyor zaten adama.
Doğru.
Ha gene hepsini yeniyor mu? Yeniyor Megatron. Bakıyor.
Megatron bir de Optimus'un hayatını kurtarıyor. Optimus ne yapıyor? Baltayı sallıyor, kafasını koparıyor, götürüyor.
Diyor ki ben olmasam sen ne yapardın Prime diyor.
Lan bu nankör ya.
Öğrenme vakti geldi diyor. Ulan sen olmadan
Gene bir bok yapamıyor çünkü yok olmuyor.
sonra Megatron gidiyor. Tam öldürüyor Megatron'u. Sonraki bölümde ne oluyor? İnsanlar sana ihanet ediyor Optimus. Senin ağzına tükürüyorlar.
Bak
Ekibini öldürüyorlar.
ustam, Lockdown'un o filmde bir sözü var.
Ekibi tek tek Lockdown. Ha, Lockdown hepsini öldürüyor tek tek neredeyse.
Lockdown'un bir sözü var o filmde. Diyor ki bir davaya bağlı kalmanın en kötü tarafı o davanın sana ihanet etmesidir diyor. E insanlar da ihanet ediyor Optimus'a.
Heh, çok yerinde bir söz.
Böyle bir şey yok ya. Gerçekten Lockdown yani aşmış kendini başka bir seviyede. Çok saygı duyulan bir karakter bence.
Reisin bir ağırlığı var ya. Gelişi bile böyle bir ürkütüyor yani.
E tabi tabi. O sahneler çok güzeldi. Mesela filmin hikayesini beğenmesek de o sahneler güzeldi. Lockdown sahneleri güzeldi. E ne yapıyor? Peki şehirde insanlar ölüyor, robotlar şey yapıyor. Optimus ne yapıyor? Gideyim iki tane şey çıkarayım, dinozor çıkarayım da bize yardım etsin, onlar döveyim. Lan oğlum onunla uğraşacağın sürede git 5 tane robot kes, tamam zaten.
Başka türlü olmuyor zaten.
Onlar da 5 tane vurdu.
Yok zaten tam da öldürememiş.
Neyi yarat?
Gitmiş Megatron'u tekrardan yaratıyorlar.
Megatron çok zeki bak. Adam gidiyor bilim öğretiyor insanlara. Kendini tekrar yaptırıyor. Uğraşmıyor. Kendi kromozomlarını.
Adam işi biliyor. Adam hak ediyor usta. Adam zehir gibi, cin gibi.
Adam sonuna kadar hak ediyor.
Şeytan.
Gerçekten sonuna kadar hak ediyor.
Çabalıyorlar abi. Bu kötüler her zaman bu filmleri çabalıyor.
Peki ustam sana bir soru. Şimdi bu Megatron gidiyor şey yapıyor. Kendini tekrar yaptırıyor. Tamam eyvallah buna saygımız var. Beşinci bölümde bu Starscream'in kafasını görüyor. Diyor ki acımasız dostum işte kıyamet günü yakın diyor işte.
Ha.
Görememen çok üzücü bilmem ne. Oğlum sen madem insanlara bu teknolojiyi öğrettin. Al Starscream'in kafasını ona da öğret. Onu da yap tekrar.
Ama şimdi Starscream herhalde kendini bırakmış. Benliği yok.
Ustam gücü verdin mi gelir o kendine. O güç görsün. Elektriği verdin mi elektroşok?
Doğru.
Tamam.
Enerjini ver. Boynundan bile bacak çıkar.
Doğru her yerinden çıkar. Bunu gördük.
Yani küçük müçük kafa ama görür gene kardeşim.
Kara Korsanlar'da vardı öyle bir şey.
Alsın. Assın böyle boynuna.
Doğru.
Boynunda bari görsün, sadece kafası da görsün.
Evet, evet. Katılıyorum usta.
Bu kadar basit. Bir tane de Spark enerji gücü tak. Çenesinin altına al işte.
Onu da yap bir zahmet yani tamam mı?
Değil mi ya? Çinliler yapıyorsa bugün sen de yaparsın.
Megatron. Ama Megatron'un ihtiyacı yok ki. Megatron diyor ki ben tamam hallederim tek başıma kardeşim. Yanına abidik gubidik birkaç tane robot alıyor onlar da ölüyor zaten. Laf olsun diye onları istiyor anasını satayım. Yersen. Yani öyle.
Geçmiş filmlere çok saptık. Ama şu son filmde gene bir Unicron'u gördük. O zaten rezaletti.
Unicron da neymiş ya? Unicron da neymiş ya?
Yok efendim, son filmimizde bağımsız bu film.
Hani dünyaydı? Hani dünyaydı lan? Ulan tamam bağımsız da biraz da şey yapın ya. Özenin hikaye.
Michael B. Reis sağ olsun. 5. bölümde içine ettiği için. Şimdi dünya Unicron'sa dünyada Unicron dönüşünce dünya yok olacak lan.
Ya 5'te de 4'te etti.
Nasıl bağlayacaksınız oğlum siz senaryoyu?
Çok saçma.
Unicron'u yok etsen dünya yok olacak.
Ben bak ayrı bir solo bir şey istiyorum ustam. Bu Cybertron'u görmek istiyorum. Bu insansız bir bölüm istiyorum. Bu savaş neden çıkıyor abi? Bir anlatın. Bu Megatron niye savaş çıkarıyor?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Decepticonlar niye sinirleniyor?
Bunlar, bu Michael Bay'nin planı iki dünyayı birleştirip iki dünyanın bir arada yaşamasını sağlamaktı.
Efendim?
Çok boktan bir plandı. Kesin insanları Cybertron'da yaşatacaktı. Cybertron'u getirtti en sonunda.
Ustam tamamen saçma bir fikir. Bunu anca çocuklara yutturursun biz yutmayız kardeşim.
Hatta Unicron dönüşecekti dünyada.
Bir,
Cybertron'u yemeye kalkacaktı. İnsanlar Cybertron'a gidip Cybertron'u savunacaktı.
O neymiş ya?
Sızdırılmış senaryo kardeşim. Bunlar bende var. Kimse bilmez.
Ustam nerede? Göster. Göster ustam.
Aa, burada ustam.
Argümanları gördüm. Rahatladım şimdi. Argümanları görmesem bir şüpheli yaklaşırdım ama argümanları görünce rahatladım.
Ustam biz argümansız iş yapmayız biliyorsun biz.
Ah, benimki de burada. Heh. Gidiyor geliyor.
Ben göstermesen de olduğunu biliyorum zaten ustam.
Ustam bize sorsalar deseler nereden biliyoruz? Tak! Direkt burada.
Bak burada.
Argüman.
Argüman.
Kimse sesini çıkaramaz. Bizim argümanlarımız o kadar sağlamdır arkadaşlar yani.
Hoş geldin Direncim. Şimdi gelelim son filme. Bu sefer de Unicron uzayda gezen biri.
<laughs> Galaksileri yutuyor.
Hatta uzayda sıkışmış bir yere gidemiyor. İlla ışınlanması lazım. Ulan bu nasıl, sen nasıl gezegensin? Hiç mi motorun yok? Kendini iteklesene.
Anasını satayım. Bugün dördüncü bölümde bakıyorsun Optimus diyor ki ben diyor yaratıcılarıma gideceğim. Mesaj gönderiyor. Uçuyor gidiyor. Lan sen Unicron'sun. Yani Unicron'sun.
Kardeşim sen yavaş yavaş da gelirdin ya.
Ustam o yavaş yavaş gitmez. O uçarak gider. Hızlı gider yani.
İlla ışınlanacak. Üşengeç. Işınlanmadan olmuyor.
Ustam, ustam iki tane fazla gezegen ya daha hızlı git yavrum. Yani.
Doğru. Yanlarda yok mu küçük gezegenler? Git onları ye.
Bir de dünya. Anasını satayım. Dünyadan başka gezegen yok. Niye abi?
Herkes de dünyayı yemek istiyor. Niye efendim? Enerji kaynağı çok iyi.
Niye abi? Niye niye? Niye abi? Ya bir dakika dünyayla uğraşma direkt güneşi ye. Hadi.
<laughs> Yani
Allah Allah ya.
yani bütün robotlar oraya geliyor dünyaya.
Kim savunacak güneşi?
Dünyayı istiyorlar.
Ya kim güneşi kim savunacak kim? Ya güneşe bugün yetişemezsin ki. Bugün ışık hızında bile gitsen, bak ışık hızında gitsen 8 dakikaya gidiyorsun. Lan zaten sen yemeye başlasan ışık hızında gelse 8 dakikada sen onu bitirirsin ya.
Doğru. Midesi büyük.
Doğru. Tek atar ya.
Ya gitsin Jüpiter yesin. Neptün'ü yesin.
Ya git ya kardeşim gitti bir saniye usta.
Bir şeyleri ye. Çerez niyetine.
Ama şey yapma yani.
Ama beyefendi yerinden oynayamıyor.
Oynar mı hiç usta? Oynar mı hiç? Oynamaz. Niye? Çünkü ben Unicron'um diyor. Ben büyük robot. Ben diyor gezegen yerim. Benim hizmetkarlarım vardır getirirler.
Aptal.
Yalnız güzel teknolojiler gördük. Yani bu gerçekten uzay teknolojisi olarak beğendim. Onu es geçemeyeceğim. Bu Scourge'e işkence ettiği sahne güzeldi mesela Unicron.
Çünkü ruhu onun elindeymiş ustam. O zaman Scourge ölmedi.
Scourge tekrar gelecek bu arada. Bunun spoiler uyarısı olsun bu da.
Tekrar gelecek. Bu sefer daha daha büyük, daha büyük maskeyle gelecek.
E tabi maskesi düşmediği sürece ölmüyor. Maskesini düşürtmediği sürece sıkıntı yok.
Doğru. Bu sefer daha sağlam alır da gelir o.
Yalnız şeye bayıldım.
Abi bak şeyi de anlamıyorum. Optimus Primal, Goril Optimus'ta. Goril Optimus diyorum daha çok anlaşılsın.
Hı,
Onun babası mı ne? Artık amcası mı?
hı.
Ona tek atıyorsun da Scourge. Optimus'a niye tek atmıyorsun? Bıçak sallıyorsun karnına.
Ustam, ustam. Sana söyleyeyim bu kendine çok güvenmekten diyor ki dünyanın yok oluşunu izleyeceksin oğlum sen diyor. Sen Prime olarak bir bok yapamayacaksın ve bunu izleyeceksin diyor.
Ya külliyen şey işte uzatsın işte film uzasın diye. Nasıl şey yapacaklarını şaşırmış.
Yani
İlla izletecekler. Niye izlesin abi? Senin görevin zaten anahtarı götürmek.
yani bugün öldürse Optimus'u bak
Unicron sanki şey demiş. Optimus'u öldürme izlesin. Unicron öyle bir derdi yok ki.
yani
Optimus yok olsun diyor rahatlayan diyor.
ya Optimus en son diyor ki Optimus dur diyor, tamam dünyaya karışmayayım da bana şey yapma karışma diyor. En son bunu diyor.
Sonunda ne oluyor? Unicron da mı yok oluyor?
Unicron yok olmaz ustam, şekil değiştirir ben sana söyleyeyim. O orada kaldı.
O zaman geber diyor. Daha iyi diyor. Bir tane vuruyor şöyle.
Tabi
Sanki silah sıksan o patlamayacaktı da. O anahtarı.
tabi tabi.
Orası da ayrı bir şey.
Ustam saçmalık baştan aşağı.
Ben sana söyleyeyim ustam diğer bölümden olacağını. Kesin Nemesis Prime gelecek. O zaman göreceğiz bak Nemesis Prime gelince.
Nemesis Prime gelirse hepsine tek atar bu arada, hiç şüphem yok. Hiç zerre şüphem yok.
Çizgi filmde ustam sana söyleyeyim bunun argümanları da var bende.
Evet usta.
Optimus yok oluyordu.
Evet.
Tamam mı? Minikronlar diye bir şey var. Minikron. Böyle minik robotlar. Hepsi birleşiyor.
Minikron mu?
Evet. Hepsi birleşip Optimus'u oluşturuyordu.
Bu nasıl lan?
Optimus tekrardan öyle doğuyordu. Minikron küçük robotlardan oluşuyordu böyle.
Vay be.
Tekrardan oluşuyorlar.
Peki usta.
Şeyde var ya mesela boncuk var diye boncuktan böyle bir şey oluşturuyordu.
Evet.
Bir tane robot oluyordu küçük hatırlıyor musun ikinci mi?
Evet, o Spark'ın evet, Spark'ın parçası.
He. Aynı o onlar minikron işte. Onun gibi Optimus oluşuyor. Aslında hepsi minikrondan oluşuyormuş. Bütün robotlar.
Usta bunu biz dördüncü bölümde görmedik mi zaten? Bunlar aslında metalden oluşan bir.
Sonra Nemesis Prime de Minikron'dan oluşuyordu, geliyordu.
Allah Allah. İyice boka döndü yani.
Hoş geldin Birsen kardeşim.
Bizde böyle sesler.
Evet, bizim sesimiz böyledir. Biz de artık böyle.
Neyse. Ustam kesin ikinci, üçüncü bölümde Bumblebee ne saymayayım, ikinci bölüm diyeyim. Nemesis Prime gelecek.
Hı. Gelsin bir dövsün.
Unicron'dan hiç bahsedilmeyecek zaten. Nasıl bağlayacaklarını şaşıracaklar.
Artık.
Bumblebee değil de gidecek bu sefer de Mirage ölecek anasını satayım. Onu tekrardan canlandıracaklar. Sonra Optimus çok pis yaralanacak.
Hep bir canlandırmam. Kısır döngü.
Optimus yaralanınca da gidip Sonic onu canlandıracak. O da kalkıp Mirage'i canlandıracak.
Ustam bunun tek çözümü tüm Transformer'ları öldürmek. Kesin çözüm. İnsanları da öldüreceksin. İnsanlar da çünkü saçmalıyor.
Bulanıkları da öldürecek.
Bu işin içerisinden böyle çıkılır. Ben sana söyleyeyim. O evrenden öyle çıkılır. Başka çıkılmaz. Bu sonu yok yoksa.
Ustam, Optimus Prime bu evrenin Dumbledore'dur.
Evet. Doğru. Doğru doğru. Sadece
Her şeyi kendi başlatıyor.
gezegenini bırakıp giden bir insandan ben hayır beklemem.
Korkak gibi gezegenini savunmadan gidiyorsun. Sonra diyorsun ki tekrardan savaşa döneceğiz gezegene. Niye? Mesaj mı geldi?
Gezegen mi kaldı la?
Biri mi var orada?
Gezegen mi kaldı orada? Sen kaç yıldır yoksun?
Zaten hepiniz en sonunda sıkıştınız. Zar zor kaçtınız oğlum. Neye gidiyorsunuz sen? Niye gidiyorsunuz siz daha oraya?
Yani ustam gezegenin kaldığını bir garantisi var mı? Yok.
Yo.
Ama Optimus gidecek. Niye? Bir de onu özleyecek. Bir de onun tribine gelecek. Allah kahretsin onu. Bir de onun tribine gelecek. Hadi bakalım. Bir 40 yılda öyle gider. Otobot kalmaz. Kimse kalmaz.
Ustam, otobotlar kalsa ne olur? Kalmasa ne olur? Zaten korkudan saklanıyorlar her seferinde.
Hiç umurumda.
İş işten geçtikten sonra geliyorlar.
Hiç saygı duymuyorum Otobotlara. Yani bu üçüncü bölümde de hatırlarsın. Biz uzaya gidiyoruz. Hadi Allah'a emanet dünyayı terk ediyoruz diyor. Onlar gelene kadar Washington'da kimse kalmıyor. Manhattan adasında. Hiç kimse kalmıyor.
Sözde fake atmışlar bir de bilmemişler.
Sözde fake. Bir dünya insan öldü. Köprüler kapatıldı. Decepticonlar darbe yapıyor içeride. Böyle bir şey yok ya.
<laughs> İçeride oynuyorlar. Güneş gözlüğüm var, takmıyorum ama ya.
Vallahi ya.
Neden? Çünkü film konuşuyoruz. Filmden bahsediyoruz. 3D, 3D gözlük takarsın.
Tridine ban. Usta.
3D'ne banarsın.
Bir saniye. Bir saniye usta. Bunu yapmayacaktım.